Merhaba arkadaşlar, birçok taraftar Galatasaray Kayserispor maç özetini merakla bekliyor. Biz de şimdi sizlere aktaracağız. Videomuza geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Dakika 10'da sağ çaprazdan ceza sahasına sokulan Feghouli hiç beklemeden vuruşunu yaptı. Feghouli'nin sert şutunda kaleci Bilal gole izin vermedi. Dakika 16'da ceza yayının gerisinde şansını deneyen Bafetimbi Gomis şutunda top üstten dışarı çıktı. Dakika 24'te savunma arkasına sarkan Cardoso ceza sahasında karşı karşıya kaldığı pozisyonda topu üstten dışarı gönderdi. Dakika 35'te. Bu dakikalarda her iki takım da orta sahada karşılıklı top kayıpları yaşarken dakika 40'ta Onur Bulut sağ kanattan ceza alanına ortaladı ancak kimsenin dokunamadığı top yandan out'a çıktı. Dakika 43'te Galatasaray seri paslaşmalarla boşluk bulmaya çalıştı ancak Kayserispor savunması dikkatli. İlk yarı bu şekilde biterken ikinci yarı dakika 49'da Van Aanholt sol kanattan içeri kesti. Kale önünde Gomis yaptığı kafa vuruşunda topu dışarı gönderdi. Dakika 61'de Kerem'in ceza sahası içinde yaptığı vuruşta top kalecide kaldı. Dakika 70'te ise gol geldi. Kayserispor 1-0 öne geçti. Thiam'ın sol kanattan ortasında sağ çaprazda topla buluşan Cardoso beklemeden vuruşunu yaptı. Cardoso'nun vuruşunda seken top ağlara gitti. Ve maç bu şekilde biterken videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.